Matematikle aranız nasıl? Toplama, çıkarma, çarpma. Buralarda sıkıntınız var mı? Ya da ne kadar seviyorsunuz? Sevmiyorsanız bile şimdi size tanıtacağım oyunumuzla matematikle aranızda çok sıkı bir ilişki başlayacak. İşte size matematiği sevdirecek oyunumuz Arılar ve Sayılar. Çok eğlenceli bu oyunumuzda sizin gibi çalışkan arılarımızla keyifli işlemler yapacağız. Bu sayede de ardışık işlem becerisi kazanacak, dikkat ve odaklanma becerilerini geliştirecek ve arkadaşlarımızla sosyalleşebileceğiz. O zaman hiç beklemeden kutumuzun içine bakalım. 54 adet soru kartı, 2 adet işlem küpü, 4 farklı renkte oyuncu piyonu, 1 adet çift yönlü oyun tablası, soru kitapçığı, 12 adet jeton ve oyun kılavuzu bulunmaktadır. Oyunumuz 7 yaş üzeri kişiler için uygundur ve 5 farklı şekilde oynanır. Hadi birinci oyunumuz dedektiften başlayalım. Öncelikle oyun tablamızda yer alan dedektif bölümünü ortaya koyarız. Sonra soru kartlarını güzelce karıştırarak tabloya yerleştiririz. Her oyuncu sırasıyla önce beyaz işlem küpünü atar ve yerdeki soru kartlarının en üsttekini açar. İşlem küpünde gelen matematik işlemi sembolüyle kartın üzerinde büyük sayıların arasındaki işlem yapılır. Ve sonra kartta duran diğer kırmızı renkteki sayı ve işlem gerçekleştirilir. Hemen bir örnekle anlatayım. Örneğin küpümüz artı gelmiş olsun. Önce kartımızın üstündeki büyük sayıları topluyoruz. Sonra da bakın tam burada duran kırmızı renkteki sayının önündeki işarete göre işlemi devam ettirip sonucu çıkartıyoruz. Tabi burada oyun bitmiyor. Çıkan sonucu hemen oyun tablasının üzerindeki sayılar arasından buluyoruz ve kartı kazanıyoruz. Burada hızlı ve dikkatli bir şekilde işlemleri yapıp çıkan sonucu oyun tablasında bulmalısınız. Oyun bu şekilde devam eder ve oyunun sonunda en çok kartı elinde bulunduran dedektif oyunumuzun kazananı olur. Eğer eşitlik olursa da oyunculara bir soru daha sorulur ve bilen kazanır. Sıra ikinci oyunumuz olan büyük sayıda. Burada oyun tablasına ihtiyacımız yok. Soru kartlarımızı güzelce karıştırıp her oyuncunun önüne bir tane veriyoruz. Oyuncular da bu kartları herkesin görebileceği şekilde önlerine koyarlar.
Daha sonra beyaz işlem küpünü her oyuncu sıra sıra atar. Gelen işleme göre kendi kartındaki sonucu bulur ve oyun arkadaşlarına söyler. İşlem sonucu olarak en büyük sayıyı bulan oyuncu yerdeki tüm kartları alır. Daha sonra yerdeki desteden yeni kartlar oyuncuya verilerek yeni ele geçirilir. Bu şekilde oyun devam eder ve oyunun sonunda en çok karta sahip olan oyuncu büyük sayı oyunumuzun kazananı olur. Eşitlik durumundaysa eşit kalan oyuncular arasında bir el daha oyun oynanır ve büyük sayıyı bulan kazanır. Gelelim üçüncü oyunumuz Kim Hızlı'ya. Burada da oyun tablasına gerek duymayız. Ne kadar hızlı işlem yapabileceğimizi ölçeceğiz. Soru kartlarımızı güzelce karıştırıyoruz ve oyuncu sayısı kadar yere kart açıyoruz. Bu sefer sarı oyun küpümüzü atarız. Ve gelen işleme göre yerdeki kartların üzerindeki işlemleri zihnimizde yaparız. Çıkan cevaplara göre sayı olarak en büyük sonucu veren kartı kim tespit eder yerden alırsa yere açılan diğer kartları da elde etmiş olur. Daha sonra yeni kartlar yere açılır ve sarı işlem küpü tekrar atılarak oyuna devam edilir. Burada hızlıca işlemleri çözüp en büyük sonuca ulaşmalısınız. Oyunun sonundaysa en çok karta sahip olan Kim Hızlı'nın kazananı olur. Eğer eşit kalırsanız da tek bir oyun daha oynayarak kazananı belirleyebilirsiniz. O zaman dördüncü oynama şeklimiz olan parkur oyununa geçelim. Bu oyunumuzun bir diğer adı da Arılar Kovana Dönüyor. Yani sizin gibi çalışkan arılar. Bu oyunumuzda önce oyun tablamızın arka yüzündeki parkur kısmını ortaya açarız. Her oyuncu birer tane piyon seçer ve başlama noktasına koyar. Daha sonra oyunda önemli bir yere sahip olan oynama sıralamasını belirlemek için her oyuncu birer tane soru kartı alır. Hızlı bir işlem yapmak adına sarı işlem küpü atılır. Oyuncular işlemleri yapar ve ellerindeki kartın üzerinde sonuçlara göre büyükten küçüğe doğru oynama sırası belirlenir. Sonrasında ise oyuna başlanır. Birinci sıradaki oyuncu önce bir tane soru kartı açar ve beyaz işlem küpünü atar. Karttaki sayılar üzerinden çıkan sonucun birler basamağı kadar oyun tablasının üzerinde ilerler. Örneğin işlem küpü çarpma geldi diyelim. Kart üzerinden yaptığımız sonuca göre de sayımız 56. O zaman bu sayının birler basamağında yer alan 6 sayısı kadar piyonumuzu parkurda ilerletiriz.
Amacımız burada kovana ilk ulaşan olmaktır. Ama farklı kurallarımız da var tabii. Parkur üzerindeki her karede sadece bir tane piyon durabilir. Eğer bir oyuncu işlem sonucuna göre rakibinin olduğu kareye gelirse rakibinin piyonu 5 kare geriye gitmek zorunda kalır. Gittiği karede farklı bir oyuncunun piyonu varsa o oyuncu da 5 kare gitmek zorunda kalır. Oyunumuz sırayla bu şekilde devam eder ve kovana ilk ulaşan parkur oyunumuzun kazananı olur. Ayrıca oyun bitmeden soru kartları biterse tüm kartlar karıştırılıp oyuna devam edilir. Ve son, yani 5. oynama şeklimiz olan Dinle ve Bul'dayız. Bu oyunumuz oyun tablasındaki dedektif bölümünde oynanır. Burada çok iyi dinlemeli ve zihinden işlem yapmalısınız. Tabii bu da sizi oldukça iyi bir şekilde geliştirecektir. Oyunumuzun soruları her sınıf düzeyine göre farklı olacak biçimde kutumuzda bulunan sorular kitapçığındadır. Önce oyuncular kendi aralarında bir yönetici seçerler. Ama bu yönetici sonradan değişecek. Sonra yönetici önündeki sorular kitapçığını alır ve istediği soruyu diğer oyunculara okuyarak sorar. Diğer oyuncular da bu soruyu zihinlerinde çözerler. Doğru cevabı piyonuyla oyun tablası üzerinde gösterene yönetici tarafından bir jeton verilir. Bir oyuncu 3 jeton kazanırsa oyun biter ve yeni yönetici o olur. Oyun bu şekilde bir döngü halinde devam eder. Böylelikle 5 farklı oynama şeklimizi size en iyi biçimde anlatmaya çalıştık. Gördüğünüz gibi matematiği çok eğlenceli hale getiren Arılar ve Sayılar oyunumuzla kendimizi çok geliştireceğiz. Hızlı, dikkatli ve sayıları en çok sevenler sınıfın en çalışkan arıları olacak. Hadi o zaman iyi oyunlar.